Hey. Herkese merhaba. Benim takip ettiğim bir YouTuber var. Kazıklı Maria'yı çok seviyorum. O seri katil videoları yapıyor ve ona böyle başlıyor. Herkese yeniden merhaba. Ben de öyle yapsam ne olur? Ne yapıyorsunuz? <laughs> Olur bence. Evet, bugün korku filmi konuşacağız. O yüzden bir dakika ciddi olmam lazım. Mikrofonu sabitledim, fark ettiniz mi? Hem de bununla. Korku filmlerini ne kadar beğenebilirsiniz? Mesela korku filmlerinin muhtemelen sonu saçma olacaktır. Ama bu önereceklerim görece çok çok iyiler. Bir tanesi hariç görece çok çok iyiler. Korku filmlerinde mantık aramayın çok. Neden yeterince iyi olmuyor tam anlayamıyorum ama korku filmi konusunda bence yönetmenlerin daha fazla kendilerini geliştirmeleri gerekiyor. Korku filmi çok fazla, sanırım çok fazla beğenilen, sevilen bir alan olmadığı için talep de çok az oluyor anladığım kadarıyla. O yüzden daha az çekilen bir tür gibi geliyor bana. Abla arkandan bir şey geçti fark ettin mi falan yazsanıza. Eğlenceli olur. Oha, gerçekten arkamda bir şey olursa. Allah korusun. Videomuza başlıyoruz. Hazır mısınız? Evet. Burayı açtım ki unutmayayım diye. Öncelikle en sevmediğimden başlayalım, tamam mı? Barbarian. Barbarian. Barbarian.
Guerra. Achu. Chero. Guerra. Cherum. Chero guerrum.
Bu en sevmediğim ve hani izleyecekseniz bana kalırsa çok korkunç değil ve en mantıksız olanı bence. Bu filmde bir kadın var ve bu kadın ev kiralıyor ama evde başkası da var. O da kiralıyordu galiba. Bu iki kişi aynı evde kalmak zorunda kalıyor idi sanırım. <laughs> Valla bunu kışın izledim. O kadar detaylı bilmiyorum ama. Sonra işte Bodrum'da bir şeyler olduğunu fark ediyorlar ve Bodrum'a işte iniyorlar. Sonra çıkamıyorlar geri. Her zaman ya Bodrum'da ya çatı katında böyle tuhaf şeyler olur ama çatı katından kaçabileceğiniz için genellikle Bodrum'da olur. Çatı katında da hayaletler olur ama sizi köşeye kıstırmaz. O yüzden Bodrum'a inerken daha dikkatli olun. Yanınıza fener almayı unutmayın. Yanınıza silah alsanız bile doğaüstü şeyler olacağı için silah da hiçbir işe yaramayacaktır. Yine de yani kendinizi koruma amaçlı bodrumalara inerken böyle sopa mopa alın, yani en azından kendinizi güvende hissedersiniz diye düşünüyorum. İşte bodruma iniyorlar ve bodrumda birinin ruhu falan filan. Olay bu aslında. Ve Barbarian çok da beğendiğim bir film değildi açıkçası gerçekten. İzleyecekseniz izleyebilirsiniz. Yine gerilimi yüksek. O şekilde izlemek isterseniz izleyin ama kefil değilim yani çok beğenirsiniz bayılırsınız diyemeyeceğim.
Birazcık daha böyle korku ama psikolojik de olan Kapan. Bir kadın var ve kadın ailesiyle sevgilisini tanıştırmak istiyor ama sevgilisi siyahi. İşte ailem bir şey demez falan filan diyor ama sonra bir gidiyorlar. Ailesi adama neler ediyor var ya. Bu filmin sonunu da çok beğendim ben. Yani aşırı korkunç bir film değil kesinlikle. Ya korku filmi denir mi buna çok emin değilim de. Kapan'ı izleyin, tamam mı? Kapan çok güzel gerçekten. Ama böyle çok korkacağınız bir film değil. Şimdi size bir filmden bahsedeceğim. Bu film listenin dışında ama o kadar kötü bir film değil ki, mükemmellik, The Perfection. Ve ben bu filmi çok fazla görüyordum. Diyordum ki herhalde bu film çok güzel. Yani çok gördüm ben bu filmi ama çok kötüymüş. Sakın izlemeyin bu filmi, tamam. Come Play. Bu filmde bir tablet ekranından canavar çocuğa hikayesini anlatıyor ve onunla arkadaş olmak istediğini söylüyor. Çocuğun da işte konuşma problemi var, konuşamıyor. Arkadaşları tarafından zorbalanıyor. Arkadaşları da görüyor bu canavarı falan. Ama hikayesi çok güzel. Çok hoşuma gitti benim. 5.9 almış sinemalardan. IMDb'si de 5.8 ama ben 7 verirdim buna ya en kötü. Gerilimi çok yüksekti. Bir de çocuk olunca daha değişik oluyor. O çocuk arkadaşları tarafından çok zorbalanıyor ya. O yüzden birazcık ona çekiliyordu aynı zamanda, hani ben senin arkadaşın olurum falan deyince. Bunun da sonu garipti. Ama şaşırttı beni. Ama çok Barbarian kadar kötü değildi mesela sonu. Şimdi şeye geçelim. Yalnız yarısını İngilizce yarısını Türkçe söylüyorum. Smile yani gülümse. İkinci filmi de gelecek bunun bu arada. Fragmanını izlerseniz çok korkunç olduğunu düşünebilirsiniz. Bir de gerçekten böyle bu daha önce niye insanların aklına gelmemiş bilmiyorum ama bu şekilde gülümseyen insanlar çok ürkütücü. Bakın şimdi yapacağım size. Olacak mı bakalım. Gözümde lens var, bir saniye. Korktunuz mu? Dur dur. Korkmayın. Benim ben öyle yapınca ama kamera da geldi. Kameranın gelmemesi <laughs> gerekiyordu. Nasıl? Çok korkunç olmuyor mu sizce de? Valla çok güzel fikir, biliyor musunuz? Ben çok beğendim. Bu fikir benim de aklıma geliyordu. Benim çok hoşuma gitti çünkü bir insan size bakıp böyle anlamsız bir şekilde gülümsüyorsa zaten bu korkunçtur. Smile'da şöyle bir şey oluyor. Bir kadın var ve bir hastanede başlıyor bu film. Terapiye geliyor birisi ve kadına bakarak gülümsüyor ve kendini öldürüyor. Terapiyi yapan kadının başına bir şeyler gelmeye başlıyor. Bu film gerçekten çok güzel ya. Ben bu filmi çok beğendim. Lights Out diye bir film var. Bu filmi de bak unutmuşum izlediğimi. Şimdi hatırladım. Evet, ay bu da çok korkunçtu biliyor musunuz? Ben bunu da çok beğendim.
Ama hiçbirinin sonundan muhteşem şeyler beklemeyin arkadaşlar. Bu film de güzeldi işte. Işıklar açık olduğunda bir şey yapamıyorlar ama ışıklar kapanınca öldürmeye çalışıyorlar falan kahramanları. Böyle böyle şeyler.
Sorry.
Yani şimdi olay hikayesine akışını tam hatırlayamıyorum ama bu film de güzeldi. İzleyin. Şimdi sondan ikinci filmimize geldik. Tin ve Tina. Bu filmi daha iyi hatırlıyorum mesela çünkü daha yakın bir zamanda izledim. Kim oynuyor biliyor musunuz? İspanyolcaydı bu sanırım. La Casa de Papel'de oynayan bir çocuk var ya. Neydi bunun ismi? Denver oynuyor. Bir çift var ve çift çocuk sahibi olmak istiyor ama bir türlü olamıyorlar. Kadının çocuğu düşüyor. Çok üzülüyorlar. Sonra çocuk evlat edinmeye karar veriyorlar ve çocuk evlat edinmek için nereye gidiyorlar? Manastır mıydı? Kiliseye gidiyorlar. Manastırla kilise aynı şey mi? Manastır eğitim gördükleri yer diye hatırlıyorum. Kiliseye gidiyorlar ve piyano çalan iki kardeşi görüyorlar ve kadın diyor ki hani şey ya kadının aklını çeliyorlar çünkü çok uslu görünüyorlar çocuklar, tamam mı? Ve bu çocukları evlat ediniyorlar ama çocuklar neler yapmıyor ki? Görmeniz lazım var evdeki, ay bir dakika spoiler olur mu? Olur, bir dakika spoiler olacağı için 10 saniye ileri sarın spoiler yemek istemeyenler, tamam mı? Söylüyorum. Evdeki köpeği öldürüyorlar. Çok havlıyor işte şey saldırmaya çalışıyor diye. Ebe çocuklar. Ay bu şey çok güzeldi film. Çok beğendim ben bu filmi gerçekten. Böyle çocuklar çok dindarlar. İşte evde hac asıyorlar. Haç işaretli şeyler asıyorlar eve böyle. İşte kadın ateist. Ay şurada bir yüz gördünüz mü siz de? Ay arkamda korkunç korkunç şeyler görüyorum. Ay düşünsenize editlerken arkamda bir şey görüyorum ve sonra korkarak dönüyorum, bir bakıyorum ki ooo. Öyle şeyler olmaz arkadaşlar. Böyle şeyler filmlerde olur, unutmayın. Neyse. Bu arada siz de kendinizi korkutur musunuz? Böyle bir şey varmış gibi yapıp böyle heyecanlanır mısınız? Ben eskiden çok yapardım ama şimdi yüreğim dayanmıyor artık. Neyse, bu çocuklar işte çok dindar falan. Kadının Tanrı'ya inanmamasını içerliyorlar böyle. Tanrı'ya inansın diye bazı şeyler yapıyorlar falan. Neyse bunu da sonunu söylemeyeyim. Bu şekilde ilerleyen bir olay örgüsü var ama çocuklar çok tehlikeli çocuklar. Ve sonunu ben çok emin olamadım sonundan. İzleyenler varsa altına yazsın. Şimdi spoiler olacağı için 10 saniye yine, hatta 20 saniye ileri sarın. O çocuklar mı gerçekten o adamı öldürdü? Yoksa o çocukların gerçekten bir suçu yok muydu? Bence vardı, o çocuklar yaptı. Kim yapacak başka? Hiç inandırıcı değil. Evet, şimdi en beğendiğim ama aşırı korku filmi gibi olmayan bir filme geçiyoruz. The Witch. The Witch. IMDb'den 7 almış zaten. Gereksiz korkutmayan, gerçekten korkutan bir filmdi.
Yine böyle bir aile var ve aile işte çiftlik gibi bir yerde yaşıyorlar. Çocuklu... Arkamdan bir şey... Ay bir dakika. <laughs> Elimmiş, tamam. <laughs> Ormanda bir çocukları kayboluyor. İşte cadı musallat oluyor bunlara. Cadı mıdır artık? Üç harfli midir? Tövbe estağfurullah. Siz karar verin orasına ama bu filmi anlatmayacağım. Çok güzel. Anlatılmaz yaşanır. Kim oynuyor? Anya Taylor-Joy oynuyor arkadaşlar. Bu kadının böyle çok güzel bir aurası var. Gözlerinin arası biraz fazla açık ama o kadar orantılı bir şekilde açık ki. Taş gibi kadın maşallah. Allah'ım nazarlardan korusun. Ay çok güzel bir kadın. Kimseye benzemiyor yani kadın. Görünce direkt anlıyorsun ki o. Ama sanırım biraz fazla botoksu kaçırmış. Bir estetikler yapmış yüzüne. Ne gerek vardı kız? Çok güzeldim böyle. Aa, bir şey söyleyeyim mi? Kızıl saç da çok yakışıyormuş kadına. Maşallah. Püh. İşte böyle arkadaşlar. Sakın arkamdan bir şey geçtiyse bana söylemeyin. Gerçi ben sizden önce göreceğim geçtiyse. Instagram'da kapatıldı, kaldınız YouTube'a değil mi? Neyse işte arkadaşlar öyle. Bu şekilde bakın Lili hiç beni rahatsız etmedi, fark ettiniz mi? Çünkü akşamları sabah kadar böyle şey olmuyor. Topu da yanımda ki gelirse şey yapayım, atayım da uzaklaştırayım diye. Bu şekilde. Ne yapıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz bu aralar? Ay editleyip atsam ne güzel. Oha saat 10.30 ya. Of, yarın iş var ya. Çok üzülüyorum ya. Ay bir şey söyleyeyim mi? Pazartesi veya cuma da tatil olsun. Böyle olmuyor. Böyle olmuyor. Benden istediğiniz video var mı? Varsa çekmeyeceğim çünkü. <laughs> Burada kendi çapımızda videolar çekiyoruz. Hiç bakmıyorsunuz arkadaşlar. Abone olmayı ve beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Söylemiş miydim daha önce? Çok sık söylediğim bir şey değil bu. Ama söyleyince acaba fark ediyor mu? Herkes fark ettiğini söylüyor. Zannetmiyorum fark ettiğini. Yalan bence o. Abone olmayı falan deyince böyle şey dileniyor gibi hissetmemek için. Hani bu çok fark ediyor. Siz unutuyorsunuz. Ben o yüzden hatırlatıyorum. Gibi bana kadar söyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.